Merhaba sevgili çocuklar. Türkçe sorularını cevaplandırmaya devam ediyoruz. otuzuncu soruda kalmıştık. otuzuncu soruyu çözerek dersimize başlayalım. Bu cümleye göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Kesinlikle doğru olacak seçeneği belirleyeceğiz sevgili çocuklar. Gökyüzünü bir anda kara kara yağmur bulutları kapladı. Hava kapalıdır. Kesinlikle bunu söyleyebilir miyiz? Kara kara yağmur bulutları kapladı dediğine göre hava bulutlarla kapalıdır. Evet, söyleyebiliriz. Yağmur yağmaktadır diyebilir miyiz? Hayır, söyleyemeyiz çocuklar. Henüz yağmur yağmaya başlamamış olabilir. Yani hava bulutlarla kaplanır ama henüz yağmur başlamamıştır. Yağmur yağmaktadır diyemeyiz. Soğuk bir gündür diyebilir miyiz? Hayır, diyemeyiz. Cümlede böyle bir bilgi verilmemiş bize. Yaz mevsiminde de e, gökyüzü kara kara yağmur bulutlarıyla kaplanabiliyor. Hava sıcakken de olabiliyor. Evet, cevabımız hava kesinlikle kapalıdır. Bu metinden aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Çıkarılamaz. İnsanlar için en iyi dinlenme yöntemi uykudur. Uykusuz insan o kadar yorgun olur ki parmağını uzatıp kendi burnuna dokunacak hali bile olmaz. Uykusuzluk bedenin zayıf düşmesine, çabuk yorulmasına, hafızanın zayıflamasına ve sağlığın bozulmasına neden olur. Hangisi çıkarılamaz diyor. Uykusuzluk hastalıklara yol açar diyebilir miyiz? Evet, diyebiliriz çocuklar. Bedenin zayıf düşmesine, çabuk yorulmasına, sağlığın bozulmasına neden olur diyor. Açıkça yazmış. Bu söylenebilir. Uyku insanlara dinçlik verir diyebilir miyiz? Tabii ki en iyi dinlenme yöntemi uykudur. Uykusuz insan yorgun olur diyor. Dinçlik verirmiş demek ki uyku insanlara. Uykusuzluk dinçliği bozuyorsa dinlenme dinçlik verir insana. Bunu da söyleyebiliriz. Uyku insanların mutlu olmasını sağlar diyebilir miyiz? Burada mutluluktan ya da mutsuzluktan bahsediyor mu? Uykusuz insan mutsuz olur, uykusunu almış insan mutlu olur diyor mu? Hayır, demiyor. O zaman bunu söyleyemeyiz. Bu metinden çıkaramayız. Bu yargıya ulaşamayız sevgili çocuklar. Cevabımız C. Bu sözle, hangi sözle? Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Bu sözle vurgulanmak istenen kavram aşağıdakilerden hangisidir? Tabii ki birliktelik, beraberlik. Tek bir insanın başaramayacağı şeyi iki kişi yardımlaşarak dayanışma içerisinde daha rahat, daha kısa sürede yapabilir diyor. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Birliktelik anlatıyor.
Yunusları hepimiz biliyoruz değil mi? Peki bilmediğimiz bir özelliğini öğreneceğiz şimdi. Bu metne göre yunusların uyurken tek gözünün açık kalmasının nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Yunuslar hiçbir zaman tam bir uykuya dalmaz. Beyinlerinin bir yarısı uyurken diğer yarısı uyanıktır. Ayrıca beyinlerinin sol yarısı uyuyorsa sağ gözleri, sağ yarısı uyuyorsa sol gözleri kapalıdır. Yani yunuslar uyurken bir gözleri açık kalır. Bunun sonucunda yunuslar yaklaşan tehlikeli tehlikeleri görebilirler. Tek gözünün açık kalmasının nedenini soruyor. Beyinlerinin yarısının uyanık kalması olabilir mi? Göz yapılarının daha büyük olması olabilir mi? Çevreden gelebilecek zararları görmesi. Hangisidir sizce? Tabii ki A ve B seçenekleri değil. Çocuklar, yunusların uyurken gözlerinin bir tanesinin açık kalmasının nedeni çevreden gelebilecek zararları, tehlikeleri görebilmeleri içindir. O yüzden cevabımız C seçeneği. Bu metinde aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? Sema ormanda yürürken yere gerilmiş bir sürü ip gözüne çarptı. İpler örümcek ağı gibiydi. Toprağa çakılmış küçük tahta parçalarının aralarına gerilmişti. Yere düşmüş bir merdiven gibi görünüyordu. İpleri tahtalara kim germiştir? Bu sorunun cevabı var mı? Yere tahtalar çakılmış, tahtaların aralarına ipler gerilmiş, örümcek ağı gibi veya merdiven gibi görünüyormuş. Kim yapmış bunu? Bu sorunun cevabı bu metinde yok çocuklar. Sema yapmamış. Sema gezinirken bu ipleri görüyor. Tahta parçaları nereye çakılmıştır? Toprağa çakılmış cevabı var. İpler neye benzemektedir? İpler örümcek ağına benzemektedir. Bunun da cevabı var. Ama ipleri tahtalara kimlerin gerdiğinin cevabı yok sevgili çocuklar. Bu sözleri söyleyen biriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Hangi sözler bakalım? Ormanda yürümeyi seven biri olarak her fırsatta doğayı gözlemlerim. Uzun ağaçlardan uçan kuşlara, görkemli dağlardan minik böceklere kadar her şeyi incelerim. Doğa hakkında araştırma yapıp notlar almak insanlara çok kıymetli bilgiler verir. Evet, bu metni yazan, bu sözleri söyleyen bir kişiyle ilgili olarak sabırsızdır diyebilir miyiz? Hayır. Telaşlı, hiç ilgisi yok. Meraklı diyebiliriz. Merak ediyor. Görkemli dağları, ağaçları, uçan kuşları, böcekleri merak ediyor, inceliyor ve onlar hakkında notlar alıyor. Demek ki meraklı bir kişiliğe sahipmiş.
Bu sözleri söyleyen biriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Söylenebiliri bulacağız şimdi. Sahneye çıktığımda birden alkış sesleri yükseldi. Gülümsedim ve gitarımla ilk notanın sesini çıkardım. Ondan sonra her şey kendiliğinden geldi. Ben gitarımı çaldıkça alkış arttı. Alkış arttıkça kalp atışlarım normale dönmeye başladı. Kalp atışları demek ki fazlaymış. Alkışlandıkça kalp atışları normale dönmeye başlamış. Şüpheci denilebilir mi? Hayır. Heyecanlı? Evet. Heyecanlanmış sahneye çıktığında. Ama alkış seslerini duyunca kalp atışı normale dönmüş. Heyecanı geçmiş. Utangaç diyebilir miyiz? Hayır. Bu metinde güldüren oyun ile ilgili aşağıdakilerin hangisine değinilmemiştir? Güldüren oyunda oyuncular halka şeklinde oturur. Aralarından biri rastgele lider seçilir. Halkanın ortasında bulunan lider komik bir hareket yapar. Diğer oyuncular da aynı hareketi tekrar eder. Gülen ya da gürültü yapan oyuncular yanar. En sona kalan oyuncu hiçbir ses çıkarmazsa sonraki turun lideri olur. Evet, bakalım hangisine değinilmemiştir diyor. Kaç kişiyle oynandığına değinilmiş mi? Oyuncular halka şeklinde oturur, lider seçilir diyor. Çocuklar kaç kişiyle oynandığı bilgisi verilmemiş bize. O zaman buna değinilmemiş. Cevabımız A olacak. Fakat diğerlerine de bakalım. Liderin nerede bulunduğuna, halkanın ortasında bulunan lider dediğine göre lider halkanın ortasında bulunuyormuş. Oyuncuların ne şekilde elendiğine, gülen ya da gürültü yapan oyuncular yanar. Yanar dediği hakları yanar. Yani elenirler. Bu da bahsedilmiş. O zaman cevabımız A. Kaç kişiyle oynandığından bahsedilmemiş. Evet, okuduğumuz metnin içeriğine uygun başlık ya da başlıklar belirleme hedefine yönelik sorular cevaplandırıyoruz çocuklar şimdi. Canlıların ha, metnin e, şeyi okuyacaktık. Önce yönergeyi okuyacaktık. Bazen ben de hata yapabiliyorum. Önce yönergeyi okuyoruz. Bu metnin başlığı aşağıdakilerden hangisidir? Canlıların yaşamını sürdürmesi için beslenmeye ihtiyaçları vardır. Beslenmek karın doyurmak değildir. Sağlıklı olmak için dengeli beslenmeliyiz. Dengeli beslenmek için her besin grubundan yeterince tüketmeliyiz. Evet, bu metnin başlığı hangisi olmalı? Oldukça kolay, hemen bulduğunuzdan eminim. Dengeli beslenme. Spor yapma değil, canlılar değil çocuklar.
Bu metindeki altı çizili ifade hikayenin hangi ögesidir? Hikayelerdeki ögeleri biliyorsunuz değil mi? Olay, yer, zaman ve karakter. Kahraman. Dört tane unsuru vardı hikayenin. Şimdi altı çizili kısım hangisidir? Önce bir metni okuyalım. Okumadan da bulabiliriz ama okuyalım. Oyuncular yerlerinde duramıyordu. Oyun alanının kenarında sabırsızlıkla bekliyorlardı. Bir taraftan da takım kaptanının kim olacağını tartışıyorlardı. Bu tartışmanın sonunda takım kaptanı olarak Kerim'i seçtiler. Kerim bunu duyunca çok heyecanlandı. Kerim'i seçtiler. Evet, hangi ögesidir? Bu tartışmanın sonunda tartışıyorlardı. Olay ne? Oyuncuların takım kaptanının kim olacağını tartışmaları. Bu tartışmanın sonunda takım kaptanı olarak Kerim'i seçtiler. Ne zaman seçtiler? Bu tartışmanın sonunda. Yer kesinlikle olamaz çocuklar. Acaba olay olabilir mi diye bakıyorum. Altı çizili sözcük olay da olamaz. Çünkü olay çocuklar e, oyuncuların takım kaptanını seçmeleri, takım kaptanını seçmek için tartışmaları. Zaman olabilir mi? Takım kaptanı olarak Kerim'i seçtiler. Ne zaman seçtiler? Bu tartışmanın sonunda. Bence bu sorunun cevabı zaman unsuru olmalı. Cevap anahtarına baktığım zaman cevap anahtarında e, A diye görünüyor sanıyorum. Ha, C görünüyor. C görünüyormuş. Tamam. C diye görünüyormuş. Sorun yok. Evet, zaman. Ne zaman seçtiler? Bu tartışmanın sonunda seçtiler. Bu metindeki altı çizili ifade hikayenin hangi ögesini bildirmektedir? Ağacın altında. Ağacın altında bir süre dinlendim. Ne olabilir? Tahmin ettiniz. Nerede dinlendim? Nerede sorusunun cevabı çocuklar yerdir. Ağacın altında. O zaman cevabımız B seçeneği olur. Ama yine de okuyalım metni. Ben başka yoldan vapur iskelesine gitmek istedim. Ama yolun çok uzun. Kendimi çok yorgun buldum. Yolu çok uzun, kendimi çok yorgun buldum. Ağacın altında bir süre dinlendim. Nerede dinlendim? Ağacın altında. Evet, hikayenin yer ögesidir.
Bu metinde hikaye unsurlarından hangisi belirgin değildir? Tavşan sabah olunca övünmeye başladı. Ona göre en hızlı koşan kendisiydi. Kiminle yarışsa rahatlıkla kazanabilirdi. Benimle yarışmak isteyen var mı? Varsa yarışa hazırım, dedi. Bunun üzerine diğer hayvanlar arasında bir uğultu başladı. Ama kimse onun karşısına çıkmaya cesaret edemedi. Evet, ana karakter tavşan. Olay belli, tavşanın meydan okuması. Ben en hızlıyım. Var mı benimle yarışacak kimse deyip meydan okuması diğer hayvanlara. Olay bu. Yer, yer belirtilmiş mi sevgili çocuklar? Orman mı, dağ mı, kırlar mı? Neresi? Yok. Demek ki bu metinde belirgin olmayan unsur yer unsuru. Bu metindeki altı çizili söz hikayenin hangi unsurudur diyor. Uçsuz bucaksız gökyüzü, deniz, bulutlar ve parlayan güneş Cansu'nun nefesini kesmişti. Denizin tepeden görünüşü, güneş ışınlarının suyun üzerinde dans edişi onu kendinden geçirmişti. Ne de olsa ilk kez bu yaz tatilinde görmüştü bu güzelliği. Ne zaman görmüştü? Bu yaz tatilinde. Ne zaman sorusu hikayede zaman unsurunu belirler. Cevabımız C seçeneği. Bu metinde aşağıdaki hikaye unsurlarından hangisi yoktur? Tarık Bey harıl harıl resmini bitirmeye çalışıyordu. Bugün çok çalışmıştı. Bir yandan fırçasıyla ince dokunuşlar yapıyor, bir yandan da arkadaşının sorularına cevap vermeye çalışıyordu. O kadar yoğundu ki yemek yemeye dahi fırsat bulamıyordu. Çünkü iki gün sonra katılmayı çok istediği resim yarışması vardı. Evet çocuklar, bakıyoruz. Ana karakter, ana karakter Tarık Bey. Yer, yer belirtilmiş mi? Tarık Bey resmini nerede yapıyor? Bir yandan da arkadaşlarının sorularına nerede cevap vermeye çalışıyor? Yer belirtilmemiş. Oturma odasında mı? Salonda mı? Okulda mı? Nerede? Yer belirtilmemiş. Olay çocuklar Tarık Bey'in resim yapması, arkadaşlarının sorularını cevaplaması. Bunun da cevabı var metinde ama yer unsuruna yer verilmemiş.
Bu metinde aşağıdaki hikaye unsurlarından hangisi yoktur? Hangisi yoktur? Rıza pencerenin önünde dışarıyı seyrediyormuş. Bahçedeki elma ağacının dalında minik bir serçe görmüş. Serçenin acıkmış olabileceğini düşünerek mutfağa koşmuş. Bir kaba ekmek kırıntısı koyarak ağacın altına bırakmış. Olay ne? Rıza'nın pencereden seyrederken bir serçe görmesi ve o serçeyi doyur, doyurmak için çocuklar bir kaba ekmek kırıntısı koyarak ağacın altına bırakması. Olay var. Yer, yer var mı? Pencerenin önünde dışarıyı seyrediyormuş. Bahçedeki elma ağacının dalında. Evet, yer de var. Evi, evinin bahçesi, yer de belirtilmiş. Zaman, zaman belirtilmemiş. Sabah mı, öğle mi, akşam mı, hafta sonu mu? Ne zaman yapmış Rıza bunu? Çocuklar, zaman unsuruna yer verilmemiş bu metinde. Bu dizelerde sözü edilen varlık aşağıdakilerden hangisidir? Ne kadar güzelsin, ne kadar başka. Yaşamak isterdim dallarında. Adarsam sana adarım kendimi. Büyürüm meyvelerinde. Hangi varlıktan söz ediyor sevgili çocuklar? Dal derken, meyve derken anladık değil mi? Ağaçtan söz ediyor. Güneşten ya da evden değil. Evet, son sorumuzu cevaplandırıyoruz bu dersimizdeki. Bu cümlede aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? Ne zaman, niçin, nerede? Bakalım. Bu seneki bilim şenliği gelecek hafta okulumuzda yapılacak. Ne zaman yapılacak? Gelecek hafta. Ne zaman sorusunun cevabı var. Gelecek hafta. Nerede yapılacak? Okulumuzda. Bunun da cevabı var sevgili çocuklar. Okulumuzda yapılacak. Niçin yapılacak? Bunun cevabı yok. Okulumuzu tanıtmak için. Bunun cevabı yok. Okulumuzu tanıtmak için mi yapılacak? Başka bir şey için mi yapılacak? Bu sorunun cevabı bu cümlede yer almıyor. Ve bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın sevgili çocuklar.